Akşamlar sevgili izleyiciler, ben Bülent Karpat. Bu akşam çok önemli bir konuğum var, stüdyo konuğum var. Hepiniz yakından tanıyorsunuz kendisini. Uzun yıllar sporun içerisinde. Sporun içerisinde diyorum ama sadece öyle değil. İş adamı, milletvekili, değil mi? Kendisi spordan sorumlu devlet bakanı ve Trabzonspor'un başkanlığını yapmış geçmiş yıllarda ve şimdi de onursal başkanı görüyorsunuz. Böyle dolu dolu bir kart viziti var. Evet sevgili Yılmaz. Evet sevgili Yılmaz. Evet sevgili Yılmaz. Milano'da Giuseppe Meazza stadında yarın akşam, pardon bu akşam, pardon bu akşam, pardon bu akşam 21.45'te.
Tanju merhaba. Tanju merhaba. Evet, ilk defa bir lig maçında Galatasaray'a karşı oynuyorsun. Son iki lig maçında Fenerbahçe'ye ikişer golün vardı ve bugün Fenerbahçe forması giyiyorsun. Duygularını öğrenmek istiyorum.
Ben profesyonel bir futbolcuyum. Tabii ki çok duygulandım. 4 sene hizmet verdiğim bir Galatasaray kulübü var bir tarafta. Bir tarafta da benim değerimi bilip bana saygı duyan, değerimin karşılığını veren, beni seven bir camia ile beraberim. Profesyonelim. Bugün inanıyorum ki güzel bir sonuçla buradan galip gelmek istiyoruz.
Dışarıda bazı Fenerbahçeli taraftarlar Galatasaray'a gol atılmazsa Fenerbahçe olunmaz diyor. Ne diyorsun?
Katılıyorum. Doğru söylüyor. Ama ben atmıştım önceden. Bugün de atmak istiyorum. Bugün de atmak istiyorum.
Engin merhaba. Merhaba. Sakatlığın nasıl?
Vallahi pek iyi değil de bu maç olduğu için oynamak zorunda hissettim kendimi.
Nerede sakatlığın, gösterir misin seyircilerimize? Şu parmakta mı?
Büyük parmağında bir lokal anesteziyle oynuyorum.
Kale ve top var. Top siz kazandınız.
Neden İsmail? Neden bu taraf?
Kaleci öyle istiyor.
Evet Sayın Çakır, ne diyeceksiniz maç için? Zor maç.
Zor maç, her maç zordur. Esasında her maç da kolaydır. Umarım her şey çok güzel olacak.
Zemin nasıl? Biraz kaygan gibi.
Biraz kaygan ama normal. Bu hava şartlarında bu zemin normal.
Sertlik konusunda müsamaha.
Zaten FIFA'nın kuralları belli. Bu konuda maçta göreceksiniz neler yapacağımı.
Bir başka atak ve Tayfun'un Ümit hareketi sert.
Ümit, nedir problem?
Vallahi gördüğünüz gibi bomboş gidiyordum, arkadan vurdu ya.
İsmail kale boş vuruyor. Gol, Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Dakika 33.
İsmail nasıl oldu gol? Harika.
35 senelik foto muhabiriyim.
Efendim az önce bir pozisyon oldu burada. Olaya da çok yakındınız. Çünkü Galatasaray Kalesi'nin arkasındaydınız. Size göre offside miydi değil miydi efendim?
Kesinlikle offside değildi. Çünkü devamlı vizörle oyunu takip ediyordum.
Evet.
Ve bir anda hakem offside olarak karar verdi. Ve bundan sonraki maçın tahmin ederim ki birçok olaylar olacağını gösteriyor yani.
Size göre yani pozisyon offside değildi diyorsunuz.
Kesinlikle offside değildi.
İlk üç maçın dakikalarını, yani güzel dakikalarını sayar olduk. Çek Cumhuriyeti maçı... Aman.
Aman.
Aman. İkinizi de tutayım da şöyle.
Haldun Bey'i tutalım arkadaşlar.
Bir şey oldu galiba.
Haldun Bey.
Platformun üzerindeyiz. Platform kaydı ayağımda.
Ben ikinizi de tuttum. Ben ikinizi de tuttum diye düşünüyorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Sağ ol. Yok yok.
Şöyle biraz dinlenebilirsiniz isterseniz.
Tamam. İkinizi de tuttum.
İyisiniz değil mi?
Tamam, iyiyim. İsterseniz ben çıkayım yayından.
Şöyle alalım. Geçmiş olsun arkadaşlar. Aman.
Bir şey oldu.
Aman. aman.
Çabuk çabuk çabuk.
Aman arkadaşlar. Bir minik kaza geçirdi çünkü kendisi.
Ailesi, sevenleri merak eder.
Bir şey yok, biraz platformun yanı kaygan olduğu için buradan kaydım biraz.
olur,
Onun
Ama şu bir gerçek ki yakaladım mı bırakmam.
Sağ ol hocam.
<laughs> Hiç merak etme. Bizim yanımızdakiler düşmez.
<laughs> Sağ ol.
1-0 Trabzon galip gelecek inanıyorum diyor. İnşallah.
Şota'ya sorar mısın aynı?
Şota da aynı. <laughs> Şota. Birinci time nasıl diyor Trabzonspor veya İngiliz takım Aston Villa. Nasıl?
O İngiliz takım çok eski takım, çok çok iyi takım şimdi de iyi oynuyor ama Trabzon da aynı.
Aynı diyor. İkisi de eski takım diyor, İngiliz takımı diyor. Trabzonspor da aynı ayarda futbol oynuyor diyor birinci devre. İkinci devre ne olur?
Çok belki çok Charlie Hoca orada taktik maktik sonra inşallah 1-0 2-0.
İlk yarı değerlendirmesi de diyor Şenol Hoca diyor iyi bir taktik verirse içeride diyor. İkinci yarı diyor inşallah diyor takım 1-0 galip gelir diyor. Öyle istiyoruz diyor yani.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Adios amigo.
Hocam Musa.
Kardeşim bak bu ter. Ter bu ter.
Hocam neye isyanınız ne hocam?
Lan maç bitti. İsyan neye? Ne güzel maçı yönetiyorsun. Baskı yiyoruz olabilir. Ama daha neyi oynatıyorsun? Saati gösteriyor. Kardeşim geçen hafta İsmet Arzuman maçın gözlemcisi 9 veriyor. Kaseti bende. Bülent Yavuz alsın kaseti. İsmet Arzuman'ı izlesin. Şimdi de bu. Ulan ne güzel maç yönetiyorsun. Yazık değil mi bu mücadeleye? Ne yani uzatıyorsun? Ayıp.
Hocam kasıt mı var? Bir hata mı var? Ne
Korkuyor kardeşim, golü bekliyor. Adamı oyuna sokmadı 4 dakika. 5 dakika niye sokmuyor?
Ve ceza alanında Brezilya tehlikesi. Top içeri giriyor. Böylece 2-0 duruma geçiyor Luizinho. Luizinho'nun attığı bu gol nefis. İşte şu anda görüyoruz. Kalecinin yapacağı bir şey yok. Top köşeden filelerle kucaklaşıyor. Dakika 20 değerli seyirciler. Brezilya bir kontrataktan çok iyi yararlandı. Bu arada Amerika takımı atakta sağ tarafta ama biraz önceki golü hakem tarafından, Luizinho'nun attığı gol hakem tarafından sayılmıyor.
Offside ya. Yapmayın, yapmayın, yapmayın ya. Yapmayın be.
Volkan kale boş. Volkan Sabri çıkar onu uzaklaştır.
Yapma, çıkar, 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 çıkar tabii. Aferin Mahmut.
Oh.
Eyvah eyvah Volkan yapma. Kırmızı kart yapma Volkan ya.
Volkan ve Jan Koller.
Zaten öyle bir attı ki oyuncu yapma.
Of. Of.
Oyuncu değişikliği hakkımız da doldu.
Of. Of.
Oyuncu hakkı doldu.
Doldu hocam, doldu. Of.
Oyuncu değişikliği hakkımız da doldu.
Of. Of.
Oyuncu hakkı doldu.
Doldu hocam, doldu.
Ve Avrupa Futbol Şampiyonası'na gidiyoruz. Bursa Atatürk Stadı'nda muhteşem bir atmosfer var. Herkes sevinç içinde ve yanımda Zafer'in baş mimarı Sayın Mustafa Denizli ve hemen Fatih geliyor. Fatih, evet. Hocam gerçekten,
Ben çok kısa konuşacağım.
hocam kısa konuşmayın çünkü bütün Türkiye sizi merak ediyor.
Türkiye uzun konuşacağım dönem olacak. Şimdi Türkiye'ye bir mesaj veriyorum. Yarın UEFA'ya bundan sonra Türk milli takımla oynadığı maçlar için 6 puan teklifinde bulunacağım. Bundan sonra kazandığımız maçlarda Türkiye 6 puan versin UEFA. 3 içerideki İrlanda için, 3 rakip İrlanda için. Şimdi içerideki İrlandalıları bir göreyim bu hafta ben. Çıksınlar onlarla konuşsun.
Hocam bir şey daha sormak istiyorum lütfen hocam. Bir dakika arkadaşlar. Hocam çok eleştiri aldınız. Bu kadar eleştiri sonunda başardınız hocam.
Şimdi bak, biz başarımızdan emindik. Eleştirenler kimler? Şimdi onların topunu haftaya toplansınlar, karşıma gelsinler eleştiriciler.
Evet.
Harikaymış.
Muhteşem.
İnanılmaz değil mi?
Yani film senaryosu çıkar.
Harika.
3 ayrı bölümü var işin. Yani birincisi güvenlik görevlisinin milli takımlar teknik direktörüne taktik vermesi.
Fakat adamın kim olduğunu hatırladın mı?
Ali
Güvenlik görevlisi sonradan hakem olan, şimdi TRT'de program yapan, size bak ismi gelmedi aklıma.
Evet.
Geçen de bunun üzerine bayağı bir konuşuldu. Yani sizde de bayağı da ünlü hakemlerimizden biri oldu daha sonra.
Bünyamin Gezer.
Bünyamin Gezer.
Bünyamin Gezer.
Bünyamin Gezer, Bünyamin Hoca ya.
Evet, Bünyamin Gezer.
Bünyamin Hoca.
Bünyamin Hoca.
Helal o ne göz ya, şunu 10 kere izlemişimdir herhalde ya, her seferinde gülüp. Değil, bence de değil.
Yok yok, hayır hayır, bunun üzerine çok konuşuldu.
Bir de bizim kulaklarımızı çınlattı bizim hocamız Bünyamin Hoca, saygılar size de.
Ha, doğru biliyorum.
Bünyamin Gezer o daha yani kariyerine başlangıç noktası taktik verme.
<laughs> Tamam.
Ama zaten bizde herkes teknik direktör, öyle bir halimiz var.
Ya bizde böyle bir durum var.
Evet ya.
Şimdi onu diyecektim.
Bizde herkes teknik.
Eleştiri de aynı şekilde sizin işinizle de aslında benziyor biraz. Yani kime sorsan her konuda bir fikri var.
Tabii tabii.
Hadi o bir derece tabii ki olacak insanların sonuçta kendi izliyor televizyonu ama bu teknik direktörlük olayı nerede oturulsa kurtarıyorlar. Bütün takımlar bir kere. Ya kime sorsan yapacak o işi yani.
Bu arada Murat Özarı'nın
Ya Murat
Canım ya.
kroşeleriyle <laughs> kalabalığı dağıtması da takdire şayan yani.
Bakışları gördün mü?
Orada şu yayını
Bakışlara bakar mısın?
dövecek.
yapmak
Baba.
Dövecek.
hakikaten çok zor yani. Çok.
Hakikaten çok zor da Murat
Ama finali de Mustafa Hoca topunu diye.
<laughs> Diye full iyi bağlanmış yani.
deyip nasıl şey içine attıysa o herhalde başarıdan sonra tabii Mustafa Denizli'ye de saygılarımızı sunalım.
Yani İrlandalılar.
Fakat şu şeyi kesin biliyorsunuzdur. Murat Özarı'yla zaten Fikret Engin'in programı.
Bay Tahmi ya.
Tabii Bay Tahmin.
O tam yani dediğiniz artık geçen gün biri demiş onlara işte siz artık böyle program yapmayın, bir film bekliyoruz sizden.
Harika.
Hani bir şey yapın ha, öyle bir şey.
Aktar şov ya. Baharat şov.
Gişe rekoru kırarsınız yazmış. Murat Özarı diyor ki biz kırsak kırsak bardak kırarız falan. Yani yarım saat buna falan yani o şeye giriyorsun. O nasıl bir şey?
Okan Bayülgen programından geç çıktığı için biliyorsunuz hafta sonları Bay Tahmin'in fanatikleri habire mesaj gönderiyorlar
Ya iyice kaydı.
Ciddi ciddi tabii.
Okan'a.
Okan'ın
Yeter bırak.
Hem de bayağı ağır ağır eleştiriler yani.
başı belada yani. Evet evet.
Hakikaten öyle ama çok eğlenceli de bir
Müthişler.
Çünkü bu saati bekleyen, özellikle Bay Tahmin'i bekleyen insanlar var.
program ya.
Yani bütün o anda bütün dükkanı kapatıyor ve oraya yapışıyor.
Var var.
Hakikaten konuk aldım. Şimdi normal hayatta da böyle yaşamaya başlamışlar arkadaş. <laughs> Yani hani konuşmaya başlıyorlar ve Murat oradan hemen bir şey tarifi veriyor. Ne bileyim işte bir aktardan yine bir şeyler bulmuş bilmem ne falan.
Ay çok komikler ya. Ama şey de güzel oluyor.
İnanılmaz.
Ben o yüzden seviyorum. Yani mesela kadınlar da çok izliyor.
Evet evet.
Öyle
Tabii tabii.
Tabii.
olunca yani futbol adı belki ama onunla ilgili belki ama çocuklar, kadınlar hepsinin izlemesi de güzel bir şey sanki.
Tabii canım tabii. Nereden bakarsan.
Yani yayılması açısından.
Evet değerli seyirciler, City Ground stadında golümüz yok. Tabii ki milli takımımız daha maçına çıkmadı. Ama biz Show TV olarak City Ground stadında ilk golü atmak istiyoruz. Evet, bir Türk ilk defa City Ground stadında golü atacak. Arkadaşımız Acun Ilıcalı. Evet Acun.
Evet Acun.
Ya. <laughs> Efsane. Ya Ercan Taner tabii.
Ya.
Nasıl bulursunuz? Bak yeri gelmişken soralım.
Türkiye'nin en iyi spikeri diyebilirim. Hiç tartışmasız.
Değil mi?
Türkiye'nin en iyi maç spikeri.
Maç spikeri. Ki hiç kolay bir şey değil.
Ama Acun da bu görüntülerin öcünü daha sonra Survivor'da bir çift kale maçında aldı. Yani böyle bir kaleden öbürüne böyle bir aşırtma şandelle yılın en güzel gollerinden birini attı.
Aa.
Bu görüntüler de onun unutmak istediği görüntülerdir herhalde.
Acun mu arkada? Şey yok. Acun açık mıydı şeyi?
Evet.
Saçları.
Ne o bakalım.
Bakar mısın? Bir durdurur musunuz?
Evet evet. Acun ya.
Ya bildiğin açıkmış saçları.
Acun dedi, Acun dedi.
Bakalım. Öyle gibi çıkmış yani.
Evet Acun dedi. Vallahi öyleymiş.
Bana bayağı da dev bir yerden izliyoruz ama. Öyledir canım zaten kendi söylüyor Ercan Taner ama hakikaten efsane olmuş. <laughs>
Evet.
Ona da saygılarımızı yollayalım. Ya ne iyi ettiniz geldiniz. Hiç istemiyorum ki program bitsin.
Ne iyi ettiniz, çağırdınız ya. Ben de eğlendim.
Vallahi billahi.
Çok eğlenceli program.
İlk kez bir futbol, hani futbol konuşulurken eğlendiğimi hissediyorum.
Ama güzel.
Muhteşem.
İzleyenler herhalde bantlardan da keyif almışlardır. Ekibimize de bir kere daha teşekkür edelim. Sizi çok seviyoruz. Ayağa davet edebilir miyim programı kapatırken
Tabii.
Hayvan gibi.
hep beraber? Çok teşekkür ederiz.
Evet, ben